Belediyenin sunmuş olduğu etkinliği çok güzel buluyoruz. Kırsal kesimin çocukları bu sosyal aktiveleri zaman zaman merkeze gidip bulamıyorlar. Ama belediyemizin bu çalışmalarını gerçekten takdir buluyorum. Çocukların yüzünü gülmesi, değişik spor dallarını öğrenmesi, çocukların bu yeteneklerinin ortaya çıkması için belediyemiz böyle bir çalışma, böyle bir proje yapmışlar. Emeği geçen başkanım ve belediyelere çok teşekkür ederim.
Öncelikle projede emeği geçen müdürlerimize, çalışan birimlerimize çok teşekkür ediyoruz. Gençlerimizin yeni enerjilerini ve nelere, alanlara ilgili oldukları hakkında yaptıkları çok güzel bir proje. Bu gençlik adına yapılmış en güzel projelerden biri. Bundan dolayı belediyemize çok teşekkür ediyoruz, müdürlerimize. Gençlerin her hafta hangi okulda olduğumuz da her hafta farklı bir yerde, farklı bir keşiflerinde bulunacağız inşallah. Bundan dolayı ilk başta belediye başkanımıza ve ekiplerine teşekkür ediyorum.
Gençlerimizin, öğrencilerimizin hem fiziki dünyalarına hem de bu anlamda mental, zihinsel yapılarını geliştirmek için özellikle belediye başkanımız Sayın Profesör Doktor İlhan Geçit'in talimatlarıyla gerçekleştirmiş olduğumuz spor istasyonlarından birinde Sütlüce mahallemizde gerçekleştiriyoruz. Çocuklarımız burada keyifle curling, badminton, futbol, basketbol, voleybol, yani aklımıza gelebilecek ve imkanını bulamadıkları masa tenisi ve benzeri gibi oyunlarla hem eğleniyorlar hem öğreniyorlar. Bu çalışmalarımız özellikle Sayın Muhtarımın dediği gibi kırsal mahallelerimiz başta olmak üzere pek çok okulumuzda devam edecek. Etmeye de çaba gösteriyoruz. Bu anlamda bize destek veren, desteklerini esirgemeyen, yani Sütlüce Ki okul müdürümüze, müdürlerimize, sevgili öğretmenlerimize, çok kıymetli mahalle muhtarımıza ve bizi bugün yalnız bırakmayan Gençlik Kolları Başkanımıza teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.